Merhaba arkadaşlar, ben Ömür Mesut Bozkurt. Bugün sizlere uygulamalı ekonometrinin sekizinci hafta dersini anlatacağım. Bu haftaki ders konumuz değişen varyans. Değişen varyans, hata terimleri varyansının zamana ve birimlere göre değişiklik göstermesi. Değişen varyansa bakabilmek için öncelikle en küçük karelerle tahmin yapmam lazım. Hemen en küçük karelerle tahminimi yapıyorum. Değişen varyansa bakmak için View, Residual Diagnostic, Heteroscedasticity diyeceğim. Heteroscedasticity değişen varyans demek. Homoscedasticity sabit varyans. Burada çeşitli testler önüme çıktı. Breusch-Pagan, Harvey, Glejser, Arch, White, Custom testi diye. Değişen varyansı bir virüs olarak farz edelim. Bu testleri de değişen varyansı bulmak, bulmaya çalışan, yani o virüsü bulmaya çalışan virüs programları olarak düşünün. Yani bunu bu şekilde yorumlayabiliriz. Virüsü bazı virüs programları görmeyebilir, bazıları görebilir. Hani bunu bu şekilde yorumlayabiliriz. Öncelikle White testiyle başlayacağım. White testi hataların karesini alarak yeni bir regresyon tahmin ediyor. Burada bakalım değişen varyansa White testi değişen varyans var mı dedi, yoksa değişen varyansı red mi etti? Bakalım şimdi hipotezimiz ne bizim? Değişen varyans yoktur, değişen varyans vardır şeklinde. Burada ben ne diyorum? H sıfır red diyorum. Yani değişen varyans vardır. Diğer bir testime geçeceğim. Harvey testinden bahsedeceğim. Harvey testi hata terimlerinin logaritmasının karesini alarak tahmin yapan bir test. Burada da yine bakalım. yüzde bire göre red edemiyor. yüzde beş ve yüzde ona göre red ediyor. Glejser testine bakalım. Glejser testi de hata terimlerinin mutlak değerini alarak tahmin yapan bir test. Bunun yine prob değerlerine bakacağım. F ve ki kare prob değerlerini. yüzde beşe göre red, yüzde ona göre red, yüzde bire göre reddedilemez sonucuna varıyoruz.
Ve son olarak Breusch-Pagan testine bakacağım. Bu testte yine hata terimlerinin karesini alarak yapan bir test. Evet, bakıyorum yine yüzde bire göre H sıfır red edilemez. yüzde beş ve yüzde ona göre H sıfır red sonucuna varıyorum. Bu haftalık dersim bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki dersimde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.